Herkese selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Fonksiyonlar 2 dersinde bugün bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. F 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fonksiyonu veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Dikkat edeceğimiz bir soru. Şimdi tanım kümesi, değer kümesi. Böyle sıralı ikili şekilde yazılıyorsa buradaki birinciler bizlerin tanım kümeleri olacaktır. Yani 1, 3, 5 ve 7 tanım kümesidir. Aynen öyle, doğru. Peki farklı renkte gösterelim ki karışmasın. 2, 4, 6, 8 bunlar da bizim değer kümemiz olacaktır. <clears throat> İsterseniz bu fonksiyonu şöyle çizelim. Daha kafamızda canlansın. Ne var burada? 1, 3, 5 ve 7. Fareyle yazdığım için arkadaşlar bilgisayarın. O yüzden güzel yazamıyor olabilirim. Kusura bakmayın. İnşallah anlaşılıyordur. Şöyle farklı bir renkle devam edeceğim. 2, 4, <clears throat> 6, 8. 1 nereye gitmiş? 2'ye gitmiş. 1, 2'ye gidiyor. 3, 4'e, 5, 6'ya, 7'de 8'e gitmiş. F1 2'dir. Bakalım. Evet, doğru mu? Doğru. F3 6'ya gitmiş. F3 4'e gitmiş. Hayır. Yanlış. Fonksiyon belirtmez diyor arkadaşlar. Bakalım. Fonksiyon belirtir mi? Tanım kümesinde boşta bir eleman var mı? Yok. O zaman fonksiyon belirtebilir. Tanım kümesindeki bir eleman herhangi bir iki elemanla eşleşmiş mi? Eşleşmemiş. O yüzden burada da bir sıkıntı yok. Fonksiyon belirtmez ifadesi yanlış. Biz şu soruyu nasıl düzeltebiliriz arkadaşlar? Evet. Bir hata yapmışız. Şurası 4 olacak. Siyah bir kalem yapalım şurayı. Evet, F3 4'müş. Şurası 4 olacak. Bakın şimdi ne yaptık? Soruyu düzelttik. E şıkkı olarak söyleyebiliriz. Fonksiyon belirtir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.